Yollarında, menheçlerinde, uygulamalarında gerçekleşecektir. Yani ümmetin birliği bunlarda kardeşlerim. Bunlardan bir karış ayrılanın birlik ve beraberlik sağlaması mümkün değildir. Bu ümmetin o halde bu övülmüş nesline itaat ettiğimiz takdirde, yani övülen nesil, hayrul kurun dediğimiz hangisiydi? En övülmüş, en seçilmiş, en hayırlı asır dediğimiz nesil hangi asırdır Resulullah'ın tabiriyle? Resulullah'ın yaşadığı dönemdeki sahabe, sonra ondan sonra gelen tabi'in, ondan sonra gelen etbe-i tabi'in dönemi. İşte bu ümmetin ilkleri nasıl salaha erdiyse bu ümmetin sonu, yani sizler ve bizler de onların salaha erdiği, felaha erdiği gibi felaha ereceğiz. Eğer biz onlardan bir karış uzaklaştığımız zaman itikadi noktada, ameli noktada, ahlaki noktada, prensiplerimizde, uygulamalarımızda onlardan uzak kaldığımız takdirde de iyi bilelim ki vahdetimizi ve birliğimizi değerli kardeşlerim bozmuş olacağız. O halde bu ümmet selefinin yolunda birliği sağlayacak. Bu ümmetin selefinin akidesini, amelini, ahlakını, terbiyesini, davranışlarını, tutumlarını örnek almadığımız takdirde felaha ermeyeceğimizi de bu ikinci esasımızın içerisinde öğrenmiş olduk. Bakınız Allah bize birlik ve beraberliğimizi korumak, geçmiş ümmetlerin başlarına gelen ihtilafları bize de hatırlatarak kendimizi korumamızı bizden istemiştir. Bakın Rabbul Alemin Şura suresi on üçüncü ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Şer'a lekum mined-dini ma vassa bihi Nuhan vellezî evhayna ileyke ve ma vassayna bihi İbrahim ve Musa ve İsa en akimud-dine ve la teteferraku fihi. Dini ayakta tutun ve onda ayrılığa düşmeyin. Dini ayakta tutun. Yani dinin gerekliliklerini, emir ve hükümlerini hayatınızda uygulayın ve sımsıkı onlara sarılın ve ayrılığa düşmeyin. Aranızda herhangi bir ayrılığa düşmeyin diye Allah Nuh'a, Musa'ya ve İsa'ya tavsiye ettiği gibi bize de değerli kardeşlerim tavsiyede bulunmuştur, emretmiştir. Bu ayet ne öğretti bize o zaman? Hangi gerçeği ortaya koydu? Allah daha önce Nuh Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a, İbrahim Aleyhisselam'a emrettiğini bu ümmete de emretmiştir. Bu ümmet de buna layık görülmüştür. Rabbim inşallah bu hayırlı ümmeti aralarında birlik ve beraberliklerini koruyan ümmetlerden eyler inşallah. Bakınız bu ayet bize dinde birliğin önemini ortaya koymuş oldu. Dinde akide ve amel birliği için, bakınız dinde akide ve amel birliği için de demin söyledik, Kur'an ve sünnete dönmek şartlılığı vardır. Bazı insanlar Kur'an ve sünnete dönmeden birlik ve beraberlik ve vahdet naraları atmaktadır. Değerli kardeşlerim, bunlar da asla birlik ve beraberliğin getirmesine mümkün görülmemektedir. Allah Rabbül Alemin ayeti celilesinde Ali İmran suresi yüz üçüncü ayette şöyle buyurmaktadır. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا Ve la ve la teferraku. Allah'ın ipine, yani o Kur'an'a sımsıkı sarılın ve ayrılığa düşmeyin buyurulmaktadır. Allah bizden birlik ve beraberliğimizi bakınız istiyor. Yine bir başka ayette Rabbul Alemin Hucurat Suresi onuncu ayeti kerimede İnnemel mu'minune ihve faslihu beyne ahaveykum vettekullah leallekum turhamun. Müminler ancak müminler ancak müminler ancak kardeştirler. Sesli olalım bazen. Siz tamamlayın değerli kardeşlerim. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulup düzeltin, ıslah edin. Allah'tan korkup sakının. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Allah seni ve cümlemizi Gazi Hocam inşallah kurtuluşa erenlerden eylesin. Umulur ki esirgenirsiniz, rahmete ulaşırsınız, kurtuluşa erersiniz. O güzel selefin yolunda giderek rahmet kapılarına inşallah ulaşırsınız. Bakınız daha önceki ümmetimizin o güzel insanları nasıl demin de dedik felaha ermişse, inanın bu ayetler hakkıyla sarılırsak ve birbirimize sımsıkı sarıldığımız takdirde dinde ihtilaf etmediğimiz ve dinin değerlerine sahip çıktığımız zaman inşallah bildiğimizi değerli kardeşlerim sağlamış olacağız. Bakınız yine Rabbul Alemin bir başka ayette Ali İmran suresi yüz beşinci ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ وَاُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Kendilerine apaçık deliller, beyineler, hüccetler geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. Bizden önce gelenler kimlerdi kardeşlerim, değerli dostlarım? Yahudiler ve Hristiyanlar da onlara açıktan Rabb, Rabbül Alemin ve Rasulleri beyineler ve deliller getirmiş. Onlar Allah peygamberlerini dinlememişler ve helak olmuşlar. Ve Allah'ın kitabını tahrif etmişler. Peygamberlerin yolunda gitmemişlerdi. Allah bizi onlardan dolayı bakınız uyarıyor. Daha önce kendilerine deliller ve beyineler verilmiş ve bundan sonra parçalanmış olanlar gibi sakın bölünüp parçalanmayın buyurulmaktadır. Hemen ayetin devamında işte bunlar için en büyük bir azap vardır. Yine Rabbul Alemin bir başka ayeti celilesinde bu konuda şöyle uyarmaktadır. İnnellezîne farrakû dînehum ve kânû şi'an leste minhum fî şey'in inneme emruhum ilallah thumme yunebbi'uhum bimâ kânû yef'alûn. Dinlerini parça parça edip gruplara ayrılanlar var ya, senin onlarla bir işin yok. Onların işi ancak Allah'a kalmıştır. Sonra Allah onlara yaptıklarını bildirecektir, haber verecektir. Ayet-i Kerime En'am suresi yüz elli dokuzuncu ayet-i kerime değerli kardeşlerim. Bütün bu ayetlere baktığımız zaman ikinci esasta gördüğümüz husus şu: dinde birlik Sinan kardeşim önemlidir.
Müslümanlar dinde ihtilaf etmeyecek, dinin hükümleri konusunda bir takım sorunlar yaşamayacak, bu konularda dönmeleri gereken ilim ehline müracaat edecek, aralarında bilmedikleri konuları değerli kardeşlerim ulu orta konuşmayacak ve dinin asıllarını ve güzel noktalarını ve asıl temellerini muhafaza ederek adım adım birlik ve beraberliklerini korumaya çalışacak. Şu noktalara inşallah değinmenin önemli olduğuna da inanıyorum. Mesela şöyle örneklerini vereceğim kimselerle acaba dinde birlik sağlanır mı? Somut bazı örnekler verelim, bunları da inşallah bir göz önünde bulunduralım. Mesela Kabe'nin önünde şöyle dua eden bir kimseyle birlik ve dinde değerli kardeşlerim vahdet sergilemek mümkün müdür? İyi dinleyelim. Allah'ım, bakınız böyle dua ediyor. Lanetin Ebu Bekir'e ve Ömer'e olsun. Böyle bir duada bulunan bir insan ile dinde birlik sağlanır mı? Onlarla vahdet sağlanır mı? Mümkün değildir. O yüzden bunlar dinin asıllarını bakınız tahrif etmişlerdir. Allah bize bunlarla birlik ve beraberliği emretmiyor. Bizi kendi değerli kardeşlerim kitap ve sünnet çerçevesinde giden dostlarımızla, kardeşlerimizle birliğimizi muhafaza etmeyi bizden istemektedir. Bunun da arasını ayırmış olduk. Buna dikkat edelim inşallah. İşte böylesi bir insanla, böyle dua eden bir insanla Kabe'nin önünde Allah'ın Resulü'nün ashabına hakaret eden, lanet eden birileriyle ne birlik olur, ne dostluk olur, ne vahdet sergilenir değerli kardeşlerim. Bunları da inşallah bilmemiz lazım Allah'ın izniyle. Mesela yine Allah ve Resulü'nün razı olduğundan razı olmayan bir kimseyle birlik ve beraberlik, vahdet olabilir mi? Mümkün değildir. Yine Allah'ın isimlerini, sıfatlarını inkar eden cehmi bir insandan, Allah'ın isimlerini ve sıfatlarını tatil eden, onları Allah'ın Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarını bir beşere benzeten insanla mümkün müdür birlik ve beraberlik sağlamak? Ancak biz bunlara tebliğ ederiz, hüccet götürürüz, doğrularımızı anlatırız, yollarımızı gösteririz, ümmetin selefinden nakiller getirir, rivayetlerde bulunuruz. Ve bunlar eğer inat üzerine, ısrar üzerine değerli kardeşlerim, bu kendi gittikleri yolları doğrularlarsa, vallahi bunlarla birlik ve beraberlik sağlamak mümkün değildir değerli kardeşlerim. O halde Kur'an'dan sonra bir de şu örneği verelim, bakınız. Kur'an'dan sonra en sahih kaynaklarımız olan İmam Buhari ve İmam Müslim gibi değerlerimize, bunlar batıldır, bunlar asılsızdır, bunlar uydurmadır, bunlar saçma sapan kitaplardır diyen bir insanla da birlik ve beraberlik değerli kardeşlerim sağlamak mümkün değildir. İşte bunlar deminden beri verdiğim o insanlar, bu somut örnekler şunu ortaya koyuyor ki bunlar dinde ihtilaf edenlerin ta kendileridir. Dinde ihtilafı oluşturanların ta kendileridir. Yine değerli kardeşlerim bakınız.
Delile dayanmadan, hüccet göstermeden, patavatsızca, cahilce Müslüman erkek ve kadınları ve Müslüman cemaatleri ve önderlerini dinden çıkartan, onları kafir gören, onları kafir görmeyen Müslümanları da kafir gören, böyle Müslümanların canlarını, ırzlarını, kanlarını helal sayan, önüne gelen herkese hakaret eden ve müşrik damgasını vuran ve bu fiilini de yaparken ahlaktan ve edepten yoksun olarak yapan bir takım güruhla, cahillerle değerli kardeşlerim, birlik ve beraberlikte sağ